Boom şakalaka. Tamam. 63 tane Baba Pro açacağız. <laughs> Dur, ilk önce daily'leri açacağım. Daily. Daily nerede? Oğlum. <laughs> İmdat. Çok fazla var. Ha tamam. Daily iki tane. Azıcık açacağım sesini. Aha. Oğlum tam Valentine'ı güçlendirmişken iyi iyi. Ya şu yuvarlak Mari güçlerinden gelse çok güzel olacak. Onlara ihtiyacım var. Bende yok. Feeding Time. Umbrella oynamadım doğru düzgün ama belki işime yarar. Tamam. Tamam. Ne alsam ne alsam bunu Silver Fighter ya da en üstten ya, en üstten. Aynen bronz. Oo. Ne kadar çok Mari o kadar iyi benim için. Bir de şey double da iyi. Infernal Twin'den çok fazla var ya Fukua'nın bende. <laughs> Bu galerim de çok yer kaplayacak. Ben bunu YouTube'a falan filan yükleyeyim oğlum. Kendim izlemek için. <gasps>
Like all joys, it ends too soon.
Ay zaten var ki ya. Her neyse bundan çok ümidim yok zaten. Ama gene de bir yani bekliyorum. Bir şeyler. Ay dondu.
The world is full of obvious things.
Aa, Big Ben tamam, işime gelir bu. Tam Big Ben'in bu hali yoktu galiba bende. İşime gelir. Ay dur. Açmayı unuttum. <laughs> Hadi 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 hadi.
Time to pull myself together.
Just Kitten tamam. Miss Fortune'un bu hali var zaten ama. Belki level atlatmak istersem işime yarar. Tamam. Silver Move Relic. <laughs> Ya Mari Move'u çıkarsa güzel olur. Yuvarlaklardan şöyle. Herhangi bir tane. Bu tamam. Hadi Mari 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 Mari. <gasps> Wow, tamam. Mari çıktı ama şeyle karelerden. Ama yuvarlak çıkarsa da hoşuma gider yani. Daha doğrusu işime gelir. <gasps> Adamsın ya. Adamsın ya. <laughs> Çok seviyorum bu oyunu. Dinliyor beni mikrofondan. <laughs> E hani bir tane kalmıştı.
Ya da ben şizofrenim oğlum. Tamam. Tamam. Ha o bir. Ha oğlum oradaki bire bakmayacağım. <laughs> Salak Almina. Aa Beowulf. Tamam güzel güzel güzel. Oradaki bire gözüm gidip duruyor. Gerçek sayısına bakamıyorum. Tamam. Marie Gorand iyi iyi. Marie çıksın yeter. Çünkü bayağı bir Marie var. Bir sürü Marie kullanıyor. <gasps> Cerebella tamam. Cerebellalı görevler falan filan oluyor. Lazım oluyor Cerebella. Cerebella, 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 Cerebella. Valentine evet. Bu da çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben kullanırım onu. Şimdi Miss Fortune. Oo, hiç Diamond'ım yok ya. Diamond çıkarsa güzel olur. Ya da Silver ya. Silver'a razıyım. Ama Diamond çıkarsa güzel olur.
I'm a rescue.
Bronz çıktı. Zaten var. Milyon tane var bu halinde. Her neyse yapacak bir şey yok. Umbrella. Umbrella. Oh, Silver hali. Rose Tinted hali çok tatlıymış. O çıkabilir bak. Rose Tinted hali çok hoşuma gitti tip olarak. O çıksın lütfen. Biraz daha silver savaşçıya ihtiyacım var.
I love you, Hungern.
Aa Marie'ye benziyor. Marie benim Marie'nin main haline benziyor. Benim Marie'nin. Ha Green Reaper'a benziyor. <gasps> Ay Marie. Moody Magus. Gasbas. Ya olmayan bir şey çıksın. Şu Megalomanyak halinin, Sans halini çok seviyorum. Gravedigger'ı çok seviyorum. Hepsini seviyorum ya. Ya ama Snake Chamber çıksın ya. Snake Chamber. Şimdi Phantom Wrangler var. Dark Horse çok güzel. Maid of Honor var. Bu yok. Ghostbuster yok. Green Reaper var. Yok. Bare Bones var. Ben Gravedigger çok istiyorum. Ya da Snake Chamber. Cordless. <laughs> Galiba main'im o Dark Horse çok güzel ama. Galiba main'im Marie. Ne çıkarsa çıksın sevinirim. Şu en kötüsü olmadığı sürece.
Lütfen.
Welcome. I'll be attending to you.
Ya al. Allah'tan en güzeli olmadığı sürece sevinirim. <laughs> Ay en kötüsü olmadı. Ya Bare Bones tip olarak güzel de yani düşük ya. Çok düşük. Black Dahlia ben oynamıyorum. Oynamasını sevmiyorum. O yüzden ama iyi bir şey çıkarsa güzel olur ya. Belki görev falan veriyor ya. Bazen Black Dahlia zorunlu olan bir bölüm olursa yüksek şeyi kullanırım.
I won't be quick.
20 tane var ya. 20 tane. <gasps> Fukua. Fukua'dan 2 tane var. Fukua'yı seviyorum. Ay keşke neler var ona baksaydım. Her neyse Infernal Twin çıkmasın ya. <gasps> Dur bu hali yok bende. Aa, Silver tamam. <laughs> Tamam güzel güzel güzel. <gasps> Bu hali de yok diye hatırlıyorum. Ya da var mı? Her neyse güzel. Şimdi Robo Fortune. Robo Fortune seviyorum. Remand Terminator Explorer. Remangent hali çok güzel. Ray. Hani Mia Tek'i sevmiyorum. Mia'yı seviyorum ama yok. Terror Bite. Ya Prototype'dan nefret ediyorum. Milyon tane var. Blue Bomber olur bak. <gasps> Blue, oğlum Blue Bomber çıksın ya. O kadar da bak yüksek istemiyorum. Dur, Absolute Cinema mı yapıyordu orada? <laughs> Gerçi o zamanlar Absolute Cinema yoktu galiba. <laughs> Yani o meme yoktu.
I am not sure if you noticed, but I am a robot.
Ya Allah'tan Prototype çıkmasın dedim. Ya Absolute Cinema deyince o çıktı. <laughs> Ağlayacağım. Squiggly. <gasps> Dead Heat hali çok güzel. Grave Danger. Demon Artist çok güzel. Bir çok güzel, çok güzel. Ya Scared Stiff sevmiyorum. Stage Fright var. <gasps> Nearly Departed çok iyi. Gangrene ama çıkarsa da güzel olur. Bronze ne var? Bronze ne var? Gösterir misin? Ya Scared Stiff var. Ya bronze çıkmasın. Silver çıksın yani. Nearly Departed çıksın. Lütfen. Lütfen. Nearly Departed çıksın.
Stay a while and listen.
Ay.
Hani Starlight Rose hali çok güzel. Timeless Hero. Not Star. Dur, hangi? Starlight Rose. <gasps> Starshine. Starshine hali çok güzel. Star Butterfly. Star Child var. Solar Flare var. Moonstruck. <gasps> Moonstruck çıksın ya. Ninja Star da çıkabilir. Ya Bronze çıkmasın yeter. Starlight Rose'la Starshine çok güzel. Birisi şey Steven Universe'daki Rose, diğeri de Star Butterfly galiba. <gasps> Ay ne oluyor? Aa, açılması uzun sürdü. Güzel bir şey mi çıkacak? <gasps>
Stick to the script.
Aa, tamam, Silver çıktı. Bu hali vardı zaten ama bronzdan iyidir. Bronzdan iyidir. Üzülmedim ondan. <laughs> Üzülmedim ondan. <gasps> Double en sevdiklerimden. Double şey Xenomorph çıksın. Çok Nonsense çıkmasın, o var. Sonra Sunday School da çıkmasın. Rainbow Blight var zaten. Çıkmasın. Ya şey, bronzlardan şey çıkmasın ya kesinlikle. Nonsense kesinlikle çıkmasın. Ama şey çıkabilir. Dondurma. Ha, Sunday School. Ama ne istiyorum? Ne istiyorum? Jawbreaker çok güzel gözüküyor. Rainbow Mismatch. Alter Ego Moyai var. Ama Xenomorph istiyorum. Tamam, Xenomorph istiyorum. Xenomorph istiyorum. Lütfen lütfen lütfen. Xenomorph, Xenomorph. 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 Ya Nonsense çıkmasın dedim ya. <laughs> Ya bak, diğer bronza da tamamdım. Sunday'ı tamamdım ya. Bak o kadar tamamdım Sunday'ı. Nonsense'e hiç tamam değildim. Her neyse, Beowulf, Underdog çıkmasın ya. Ya dur, tam tersini deyince oluyor. Underdog çıksın. Underdog çıksın. Sonra Wolfsbane çıkmasın. Number One çıkmasın. Ya da Weekend Warrior çıkmasın. Dark Might çıkmasın. Bak bak bak. Onlar çıkmasın.
I'm the wildest there is.
<laughs> Ya tutmuyor ya. Çıksın deyince çıkmıyor. Çıkmasın deyince çıkıyor. Ne oluyor? Philia. Bad Hair Day çok fazla var. <gasps> Curl Scout. Şey Finn. <gasps> Rockstar çıksın lütfen. Steven Universe. Oha, Rockstar. <gasps> O çıksın lütfen. Ya bak, Silver zaten. Lütfen o çıksın. Steven Universe çıksın lütfen. <gasps> Ay hadi hadi.
Thanks.
Kendim asacağım.
Birazdan gözlerimden yaşlar akmaya başlayacak. Salya sümük ağlayacağım birazdan. Big Band. Private Dick. <laughs> Sırf isminden dolayı şey yapasın. Yani, Vintage Virtuoso yok. Düşüklerden. Vintage Virtuoso olabilir. Resonant Evil olabilir. Private Dick sırf isminden dolayı. Ya, tek tek skull'lı çıkmasın yeter ya. Ama yani şansıma da artık güvenmiyorum. İki skull'lı çıksın.
The world is full of obvious things.
Şansıma güvenmiyorum demiştim. <laughs> Hadi. Eliza. <gasps> Oy, Lapis Rock. Oğlum, Eliza'yı da çok seviyorum. Mommy Dearest hali. Noble Mogul. Lapis Lazuli. Dadası Luxury mi o hali? Ama Lapis Lazuli işte. Steven Universe'deki hali. Onu çok istiyorum. Dur şimdi ne çıksın? Tomb and Gloom çıkabilir. Mommy Dearest çıksa sevinirim. Bir de Lapis Luxury. Lapis Luxury, Lapis Luxury, Lapis Luxury. Steven Universe, Steven Universe, Steven Universe. Lapis, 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 Lapis.
How do I look?
Götünü <laughs> Ya <laughs> bronz. Tam Valentine'ı da çok seviyorum. Final Fang çok iyi. Killjoy yeni geliş zaten var. Assassin's Creed, Last Hope hali, Silent Kill. Icy Hot çıkmasın yeter bak. Bunu diyeceğim, Icy Hot çıkacak. Graveyard Shift'i ben geliştirdim. Icy Hot'la Scrub çıkmasın. Ya da Icy Hot çıkmasın yeter ya. Icy Hot çıkmasın yeter. Çıkmasın bak. No, no, no. Icy Hot no no oyun. <laughs> Akıl sağlığımı kaybediyorum. Ben ne dedim? Ben ne dedim? <laughs> Painwheel. Freaky Friday güzel. Freaky Friday çıksın ya da Web Crawler. O çıkması zor ama Freaky Friday istiyorum. Bak o kadar yüksek bir şey de istemiyorum ya. Sanarsın Diamond istiyorum. <laughs> Freaky Friday. Çok şey mi istiyorum? <gasps> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Freaky Friday çıktı. Ay. <laughs> Cerebella'yı da çok seviyorum. Çünkü Marinette'in seslendirmeni. Sonra Helluva Boss'taki şarkıcının seslendirmeni. Brain Freeze ya Headstrong seviyorum ama var. Grey Matter, Big Top da çok tatlı olabilir. Harley Quinn istiyorum. Oha, Mecha Star. Dur, Harley Quinn istiyorum ya. Harley Quinn istiyorum. Tamam. Çıkmasa da sorun yok. Az önceki sevindirdi beni ama şu an en çok Harley Quinn istiyorum. Ya yazıp durmayın.
Did I do okay, Vitaly?
Ya en istemediğim. Her neyse, üzülmedim çünkü hala az öncekinin sevincindeyim. <gasps> Peacock benim ilk main'im. Ultra Violent hali çok güzel. Wildcard Joker'e benziyor. O yüzden onu seviyorum. Primal Prodigy Gorillaz şeyine benziyor. İsmini unuttum. Ya ne çıksın, ne çıksın. Aa, Prism Plumage çok güzelmiş lan. Mesela Wildcard çıkabilir. Sonra Primal Prodigy. Ya bak, tek yıldızlı bronz bende olan en basiti çıkmasın yeter. Bundan güzel çıksın ya lütfen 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 lütfen.
Of course you know this means war.
Ya. <laughs> Ben de zaten max seviyede var. Aa, Parasol. Shadow Ops güzel. Parasol'un her halini seviyorum ya. Shadow Ops çıksın. Ya Shelter'dan çok fazla var, o yüzden o çıkmasın. No Egrets çıkabilir bak. Wrigley <laughs> Heavy Rain o çıkmasın, okuyamadım. <gasps> Ivy League çıksın ya. En düşük Ivy League. Ivy League veya Shadow Ops istiyorum. Shelter çıkmasın da Ivy League ya da Shadow Ops. Ay, ne diyecekti? Ivy League, Ivy League, Ivy League çıksın.
You fought well.
Of, tamam. Tamam. Kırmızı çıkmadı en azından. Miyav miyav. Dur şimdi. Dur, claim relic. Varmış, haberim yok. Ay, claim diyecektim. Aç demeyecektim. Her neyse. Bunu açayım. <gasps> Evet. Az önce Filia'da istediğim Rockstar çıktı. Steven Universe. <laughs> Steven Universe. <laughs> Dur. Nelerim Kaldı. Şu 10 artı 1'leri açacağım ya. 10 artı 1. 10 artı 1. 11. <laughs> Onlar da teker teker çıksa güzel olurdu.
Stick to the script.
Annie çıktı. En iyi. Sonra <gasps> Peacock. Peacock. Sketchy. Güzel, güzel, güzel. Hadi, hadi, hadi. <gasps>
The line for autographs starts here.
Bu hali var zaten ama olsun. Aniden bir gaza geldim. <laughs> Hadi, hadi. Devam. <gasps> Ya az önce çıktı ya zaten. Hadi. <laughs> Aa, Peacock'ın bu hali güzel, tamam. Bir tane olması lazım ben de bundan sonra.
Get hype.
<gasps> Beowulf'un underdog halini seviyorum. Bir sürü var ama seviyorum. O yüzden sorun yok.
Here comes trouble.
Ya Rerun zaten benim ilk main'im Peacock'ın. Ondan milyonlarca var. Her neyse geliştiririm ya belki ilk main'imi. <gasps> Mari! Mari! <laughs> Bu hali yoktu. Bu halini seviyorum. <laughs> Mari! <laughs> Ya!
The world is full of obvious things.
<laughs> Şu an buna üzülemiyorum Mari'ye sevincimden. <laughs> Bir tane daha Mari çıkarsa çok sevinirim. <gasps> Dobo! <laughs> Çok mutluyum. <gasps> Oğlum. Bayılacağım. Ay bayılacağım. Ay mutluluktan bayılacağım. <gasps> Wild Child! Bu halini de istiyordum. Umbrella'nı. Ay bayılacağım. Ay dur. Fazla heyecanlandım. Şekerim mi düştü? Bir şey oluyor. Ay. Başım döndü. Ay heyecandan. Her neyse. Bayılmayayım. Lütfen bayılmayayım. Hadi hadi hadi. Ay dondu. Ne çıktı? Ya bir sürü var ki. Bu videoda herhalde 3 tane mi ne çıktı? Bununla beraber. Sonra <gasps> hadi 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 donma ya.
I'll cut you down to size.
<gasps> Seviyorum Valentine. Bu hali var ama üzülmedim yani. Gene hoşuma gidiyor yani, sorun yok.
Repent
<gasps> Sunday School çıktı tekrar. Yahoo! Yahoo! Double'a üzülmem. Şu an Mari'nin sevinci hala gitmedi.
A decisive victory.
Mari'nin sevinci yavaştan gitmeye başlıyor. Ama bir daha Mari çıkarsa tekrar sevinç gelir. Penguin tam. Fena değil, fena değil, fena değil. Yavaş yavaş Mari sevincim azalıyor ama.
The one.
The only.
Tamam, Marie sevincim %10 falan kaldı şu an. <laughs> Yavaş yavaş gidiyor.
Let's see if you're up to scratch.
Marie sevincim tamamen gitti şimdi. <laughs> Miss Fortune'da.
The world is full of obvious things.
<gasps> Troublemaker, Big Band. Tamam, iyi. İyi. Gayet iyi. Ama böyle başım falan dönmeye başladı. Vücudum çok ağır. Twisted Metal var diye hatırlıyorum ama seviyorum. O yüzden sorun yok. Ay, bayılacağım galiba ben.
Time for your curtain call.
Fazla sevindim az önce. Ani hareket yapmayı bırakma. <gasps> Ninja Star Marie. Çok, bu da güzel, bu da güzel. Ay dur, sakin ol. Almina. Ya tamam. Hı? Oyunum dondu, oyunum dondu. Hayır, param yok. Param kalmadı, param kalmadı. Yani galiba bildiğim kadarıyla kalmadı. Lingan gulu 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 water lingan gu lingan gu lingan gulu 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 water lingan. O silver grant. Ya gold istiyorum. Ay, gold değil. Ya gold da olur ama diamond çok istiyorum. Ya bir tane diamond'ım olsun istiyorum. Diamond. Lütfen bir tane diamond çıksın. O kadar.
How do I look?
Ya in denial halini seviyorum da çok fazla var. My name is David. Dad, I want another. Dur, gold mu daha üstteydi, silver'da mı?
This ends
Gold daha üstteydi galiba. Bakayım. Gold. Evet, gold daha üstte. Gold istiyorum. Ama daha çok diamond istiyorum ya. Lütfen bir tane diamond'ım olsun ya. Bir tanecik diamond'ım olsun. Bir tane böyle kendi çıksın diamond. Kendimi yükseltmek zorunda kalmayayım. Ya bir tane diamond. Bir tane diamond. Bu. Diamond, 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 da diamond, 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 diamond. <laughs> Ay çok sinir bozucuyum şu an ama kendime değil. Hadi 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 diamond. Diamond. Hadi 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 lütfen diamond ya. Gold ya da diamond.
Only the best for Vitaly.
Patates. <laughs> Ha, silver alacağım yani. Hani silverlarım ol. Tamam. 4 tane silver'ım olacak şimdi. Galiba. Evet. Silver, Marie, Marie. Double çıksın, Marie çıksın. Sonra Nurse.
Who greenlit this?
Zaten çıktı bu. Valentine çıksın. Ama en çok Marie ile Double istiyorum. Onlar main'im çünkü. Ba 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 bam, ba ba bam.
Welcome.
<gasps> En sevdiğim hallerinden. Zombi. Zombi. <laughs> Oh, boom şakalaka. Ay, ay. Daha fazla sevinirsem bayılacağım ama değer, değer. Oy. Double.
Who greenlit this?
Ay şey, bu da Star Butterfly'a Butter, aynen Butterfly'a benziyor. Güzel, hadi hadi double çıksın ya. Double, double, double. <gasps> Oha.
Curse you.
<gasps> Squiggly. Oley be. Bitti galiba hepsi. Ya ben daha fazla açmak istiyorum. Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Dur, şu görevlerden belki çıkar biraz daha. Dur. <gasps> Ya. Tamam, 10 tane silver karakterim olmuş en az. Dur, Backstage Pass. 10, 11'e kadar gelmez ya tahminimce. Claim. Claim. Yok ama bir seviye açtım. Zaten yarın bitiyor ya. Of, onu istiyorum. 10'uncuyu istiyorum. 10. Valentine'i istiyorum. Valentine verir misin canım? Her neyse. Bı.